Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle 2020 TYT'den bir soru çözeceğiz. Çıkmış bir soruyu çözeceğiz. Tek ve çift sayılarla ilgili A ve birer tam sayı olmak üzere sayılar, bu sayılardan ikisinin tek sayı, birincisi çift sayı olduğunu bilinmektedir. O zaman şu şekilde yapacağız. Bir A yazacağız, bir de B yazacağız. Şöyle bunun çift tek olma, bunun çift olma, bunun çift olma, bunun tek olma durumları var. Şimdi A tekken B çift oluyor mu bakalım. A tekse 3 tek bir sayı. Tek ve teki çarptığım zaman tek gelir. B de çift sayı. Burası tek sayı gelir. Buraya bakalım. A zaten tek. Şu ikisini çarptım çift geldi. B zaten çift. Burası çift sayı geldi. O zaman şuraya da bakalım. Tek. B zaten çift. Burayı zaten yaptığımız zaman 5 çarpı çift sayıdan tekli çift çarptığım çift gelir. Burada tek var. Burası da tek gelir. Yani iki tek bir çiftim oldu. Güzel. Bunu alalım o zaman biz. Hangileri çift sayıdır diyor bize. A tek, B çift. Burası olmaz. Çift sayı değil. A'yı ben 2 ile çarptığım zaman çift olur. B zaten çiftti. Burayı aldım, okey. Tekle çifti çarptığım zaman çift gelir. 3'ü de aldım. Cevap Edirne.